Arkadaşlar hepinize merhaba. Yeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyim. Hacı Yatmaz nasıl yapılır daha önce hiç görmüş müydünüz? Ya da Hacı Yatmaz'ın içinde ne var hiç merak ettiniz mi? Birlikte o zaman videonun sonuna kadar izleyelim. Lütfen abone olmayı, beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Başlayalım, Hacı Yatmaz nasıl yapılıyormuş görelim. Alçımıza suyu karıştırdık. Şimdi bu şekilde gayet katı olmayacak, sulu olacak. Kıvamı bu şekilde. Su gibi olmasına gayret edin. Çünkü dengeyi bozabilir. Daha sonra Hacı Yatmaz yan durabilir. Düz değil de yan durur. Hacı Yatmazımızın düz durabilmesi için şöyle bir banttan yardım alacağım. Düz bir zemine oturttuktan sonra alçımızı ilave ediyorum. İyice sallayıp yerini bulmasını sağladıktan sonra bunu kurumaya bırakıyorum. Hacı Yatmaz nasıl yapılır videomuza devam ediyoruz. Şimdi göstermiştim alçıyı kırık lambamızın kısmına alçımızı koymuştuk. Şimdi bu alçının üstündeki kısımları boş kalmasın diye straforla dolduruyorum.
Ya da straforla doldurduktan sonra şöyle bir yuvarlak kap ayarladım. Bunu sıcak silikon yardımıyla yapıştıracağım. Tam düz olmasına dikkat edin. O zaman düz olmazsa yan durabilir. O zaman da hacı yatmaz olmaz. Yan duran hacı olur. Şimdi hacı olarak <laughs> kullanacağımız hacımız Şirin Baba. Peki Şirin Babamızın ayaklarını da yapıştıralım. Sonra Şirin Baba'yı ortak noktada bir yere yapıştırdıktan sonra hacı yatma, hacı yatmazımız tamamdır. Heh. Ortaladığımız noktaya Hacı Şirin Babamızı montajını yaptık. Şimdi ve Hacı Yatmazımız tamamlandı. Kırık lamba diye attığınız malzeme. <laughs> Evet. Atmayın, değerlendirin, çocuklarınız sevinsin.